Hepinize merhaba. Bugün sizinle çığlığın CD'ye gireceğiz Minecraft'ta. Ben şeyler falan hazırladım her şeyi. Bu arada ben böyle kendime bir şeyler aldım ama neden aldım bilmiyorum. Ve bakın arkadaşlar. Hemen yanımızda bir herametlik bir şey var. Bakın. Burada hemen bir lav. Arkadaşlar, sizce bunun olması mümkün mü? Bir doğa olayı mı? Yoksa bir yani seed'in yüzünden mi? Bence bu bir seed'in yüzünden. Hemen arkadaşlar, ben golemimi yapmak istiyorum. Çünkü korktum yani biraz. Lavlar falan var etrafta. Korktum yani. Evet, golemimi yaptım. Oha! Ne oldu lan, bir dakika. Oha, düşüyordu. Arkadaşlar, düşüyordu. Böyle bir şey yoktu değil mi? Oha. Arkadaşlar. Şuraya bakın. Dev birisi buradan geçmiş böyle. Bakın, demin orada da dev birisi geçmiş. Orada bir tane köylü falan hapsetmişler. Oha arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ben hem çağın seedine girdim. Hem de Tepegöz. Oha. Oha Mart. Oha. Evet, şu an geziniyor sayla. Ve hemen yanında da böyle küçük bir ayak izi var. Arkadaşlar, o Tepegöz. Bu da onun çocuğu olmasın? Arkadaşlar. Bu arada benim yemeğim bitmiş. Bir dakika, hemen yemek alayım kendime. Hangi bıçakları yok mu? Of ya, bıçakları bitmiş. Ne yapacağım ben? Evet. Arkadaşlar, bakın şimdi ne yapacağım. Lava atlayacağım. Kendimi öldüreceğim. Öldüreceğim ve bakın ki ne olacak. Lava atladığım zaman bana ne olacak bakın.
Gördünüz mü? Arkadaşlar ben bunu biliyordum. Ben bunu bir YouTube kardeşimden görmüştüm. Adını biliyordum da unuttum. Arkadaşlar. Şöyle yağmura bakın. Ananı sikeyim. Lan başka yerde doğdum. Oha. Arkadaşlar ben şu an şöyle. Arkadaşlar. Ben hemen bir şöyle gidiyorum. Evet. Köpek miydi o? Köpek de herhalde. Bakın. Arkadaşlar. Tepegöz'ün başka bir özelliğini biliyor musunuz? Ama bebek Tepegöz. Bak. Ben şunları bir kırayım. Bir dakika. Tepegöz böyle yapabilir arkadaşlar. Bakın. Bak büyük Tepegöz böyle gibi edebilir. Çocuğu da böyle bir gizli bir bölge açabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Bizi tuzağa da düşürebilirler bu arada. Burada var mı bakalım bir. Evet. Yok. Arkadaşlar çok şey var yani. Bu arada arkadaşlar 2 dakikalığına video durdurdum. Çünkü ya kendime yalan video kendime hileli moddan şey aldım yemek. Oha! Bu ne lan? Arkadaşlar şu an burada bir tane gizli bir tane kapı buldum. Oyun içeriye giriyorsunuz. Bakın giriyorsunuz içeri. Bunları alıyorsunuz. Evet. Bunları arıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle gidelim arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Hemen yanında bu. Vallahi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, ben bunu buraya koymadım. Annem babam ölsün.
Evet, geçiyorum şu an arkadaşlar, korkuyorum. Tepegöz ve Çalık Reis'im bunlar arkadaşlar. Evet. Oha. Oha arkadaşlar. Sandıklı şey tuzaklı sandık. Arkadaşlar. Bakın. Bu elmas bloklarını da alıyorsunuz. Ama tabelaları sakın almıyorsunuz. Niye deyin şimdi bana? Çünkü arkadaşlar bunun altında TNT var. O şey, o tabelalar ağırlık yapıyor. O yüzden şey patlamıyor. Evet, TNT'ler. Şu an çıkacağız. Bir dakika. Evet, şu an çıktım. Arkadaşlar. Şimdi bunları biz bir böyle bir yapalım. Oh, zengin olduk. Bu merdivenleri de alacaksınız ha. Yoksa oradan çıkamazsınız, haberiniz olsun. Oha! Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bu bir tuzak. Eğer bir yanınızda siz bakmadan böyle bir şey patlarsa arkadaşlar oradan hemen suya atlayıp kaçın. Yoksa var ya sizin selamınız okunur. Ama isterseniz sudan da kaçmayabilirsiniz. Koş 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 koş. Arkadaşlar o patlama neydi biliyor musunuz? O bir TNT'ydi. Dua deyip çok yakınımda patlamamış. Yoksa ölürdüm Allah çarpsın. Koşuyorum arkadaşlar şu an. Koş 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 koş. Arkadaşlar çok yakınımızdalar. Eğer böyle birbiriniz bir anda patlarsa bir şey çok yakınızdalar demek ki. Hemen kaçayım, kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Arkadaşlar tuzak kurmuşlar bana. Koş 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 koş. Ama sikeyim, çıkmaz yol çıkmaz yol. Koş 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 koş. Burada Siren yaşıyor. Ben buraya neye gelirim? Siren yaşıyor burada. Abi. Arkadaşlar Siren yakalanmamalıyım. Bu arada Siren videosunu çekmemi istiyorsanız like atın ve yorumlara Siren kafa yazın. Siren kafa Minecraft yazın. Koş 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 koş.
Arkadaşlar, ben kendime bir tane yeraltı sığınak yapacağım. Sığınak bile değil. 2 dakika duruyorum orada. Bir dakika. Evet. Şurayı üstüme şöyle. Evet. Kapatıyorum. Bir dakika, ilk önce şunları ben bir koyayım. Evet. Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika. Bir dakika, kapanış yapamıyorum lan. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur şuraya, bir dakika. <laughs> Allah belanı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Lan.